Bugün uzun zamandır aklımda olan bir tane video çekmek istedim. Şu anki aklım olsa kripto para piyasasına tekrar girer miydim? Kripto alır mıydım ya da kripto dışında paramı nerede değerlendirirdim? Bunun hakkında konuşacağız. Haydi gelin biraz sohbet edelim. Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz günlerde bu düşüşü yaşadık ve bazılarımız çok büyük miktarda sarsıldılar ve elindeki bulunan tüm bakiyeleri bazılarımız kaybetti. Kaldıraç tarafında lik oldular ki spot tarafımızda da lik olanlar oldu. Çünkü Atom, Enjin gibi coinler sıfıra düştü. Piyasa tekrardan normale döndü ve bu yapılan zararların bir kısmı geri döndü. Ama şu an herkesin aklında bir soru var. Acaba artık kripto piyasası güvenilir mi? Kripto piyasasına yatırım yapılır mı? Ya da biz burada boşuna mı zaman kaybediyoruz diye insanların aklında bu sorular var. Şimdi gelin arkadaşlar, beş senelik tecrübemle ben olsaydım tekrardan kripto para piyasasına girer miydim, bunu konuşalım. Biz zamanında kripto piyasasına başlarken dört yüz tane borsa vardı. Bugün bin dört yüz tane borsa var. Biz başlarken henüz kripto ile ilgili bir şey bilen yoktu arkadaşlar. Borsa nedir? Kripto nedir? Bitcoin nedir? Nasıl yükseliyor? Nasıl düşüyor? Bunun hakkında bilgi bilen hiç kimse yoktu. Türkiye tarafında sınırlı kaynaklar vardı ve az buçuk insanlar İngilizce çevirileri kullanarak Türkiye tarafında videolar üretiyordu. Biz de zamanında öyle kendimizi geliştire geliştire, bata bata, zarar ede ede, kazana kazana bu piyasayı bir şekilde öğrendik ve bugün size çok şükür ki videosunu da çekiyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi biz ilk piyasaya başlarken buradaki coin miktarı çok sınırlıydı. bin tane, iki bin tane falan coin vardı. üç dört bine çıkıyordu. Biz diyorduk ooo kripto para piyasası genişliyor falan. Bugün on dokuz bin tane sadece kendini gösteren proje var. Şu anda saat başı on dokuz bin tane çıkıyor arkadaşlar. Meme coin olarak hesaplarsak saat başı yirmi bin otuz bin tane meme coin çıkıyor. Her saat başı meme coin basıyorlar insanlar ve buradan para kazanmaya çalışıyorlar. Zamanla işte bu piyasa çok fazla gelişti. Biz bir aralar bundan iki üç sene önce kripto piyasası bir trilyon doları geçerse artık önümüz açık diyorduk. Bugün dört trilyon dolar civarında. Yani bu rakamı ne kadar büyük olduğunu anlayabiliyorsunuz. O zamandan bu zamana kadar dört x yaptı arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz biz zamanında Ethereum'u yedi yüz sekiz yüz dolarda biliyorduk. Şu anda dört bin dolar. Bitcoin aynı şekil bir ara on altı bin dolar civarına düşmüştü. Şu anda yüz on iki bin dolar. Hani bunun ne kadar büyük bir hype gördüğünü buradan anlayabilirsiniz. Mesela B N B vardı. Son zamanlarda Binance bayağı bir boykota uğradı ki biz de bu boykotun destekçilerindendik. Görüyorsunuz şu anda bin iki yüz dolar ama eskiden iki yüz dolardı. yüz yetmiş beş dolar falan o civarlarda bir şeydi. Hani benim hatırladığım kadarıyla. Ki zaten ilk ben kripto para piyasasına girince B N B otuz kırk dolar gibi bir şeydi. Ama şu an bakıyorsunuz bin iki yüz dolar.
Buna ayrıyeten işte Solana'yı da katabiliriz, diğer coinleri de katabiliriz. Zamanla bu piyasa kendini geliştirdi, geliştirdi. Ben bu piyasadan çok fazla miktarda para da kazandım. Çok fazla da kaybettim. Borcun altına girerek kripto almışlığım da var ve onu batırmışlığım da var. Kriptoya girmeli miyiz? Herkesin söylemiş olduğu sepeti yapmalı mıyız? Sepet yaparak, hodl ederek bir ay sonra, beş ay sonra, bir sene sonra otuz bin dolar, kırk bin dolar kazanabilir miyiz? Sepetimizi on x yapabilir miyiz? Bunun hakkında konuşalım. Arkadaşlar zamanında bundan iki üç sene önceki fenomenler işte her Bitcoin halving'i gerçekleştiğinde insanlar şey diyordu. Aa bakın bir önceki Bitcoin halvinginde Bitcoin buradaymış, sonra çıkmış işte yirmi bin dolar civarına. Halving'deyken neredeymiş? Bakın buradan beş yüz dolarmış, sonra yirmi bin dolara çıkmış. Buradayken neredeymiş? beş altı bin dolar civarında, burada çıkmış altmış yetmiş bin dolara. Şimdi o zamanlar eyvallah bir hype vardı ama insanlar şunu hesaba katmıyordu. Bu hype gerçekten devam edecek mi? Bu hype ileriye dönük olarak sürecek mi? Bakın biz iki bin yirmi dörtte halving'i tamamladık Mayıs ayında. Bitcoin o zaman altmış iki bin dolardı. Şu an işte Trump'ın başa gelmesiyle beraber, şiilemesiyle beraber Bitcoin yüz yirmi bin dolara ulaştı. Yani iki x yaptı. Hani bu aslında bir rağbete falan yol açmadı arkadaşlar. Sadece medyanın bize sürüklemiş olduğu bir baskı vardı. İşte Trump geliyor, Bitcoin'i destekliyor. Amerika'nın başkanı Bitcoin'i desteklediği için hepimiz ucuza kaçacağız falan diyorlardı. Halbuki öyle bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Ve Trump'ın işte desteğiyle beraber Bitcoin aynı şekilde uçtu. Ama yani şu anda ortada öyle bir durum yok arkadaşlar. Zamanında bize diyorlardı ki işte Bitcoin iki bin yirmi sekiz yılında bir buçuk milyon dolar olacak. Şu anda bu grafiklere bakıyorlardı, tamam mı? Halving döngülerine bakıyordu. İşte diyorlardı ki iki bin yirmi altıda Bitcoin iki yüz üç yüz bin dolar olacak ki inşallah da olur. üç yüz bin dolar olacak. İşte iki sene sonrasında halving gerçekleşince işte Bitcoin bir buçuk milyon dolar olacak, bir milyon dolar olacak diye insanları yedirmeye çalıştılar. Bunu da geçtim. Dediler ki Bitcoin bu kadar yükselirse altcoin'ler de toplanacak, daha da gelişecekler ve altcoin'ler inanılmaz bir şekilde para kazandıracaklar. Öyle bir şey de yok. Ben mesela zamanında sepet yapmıştım arkadaşlar. O yaptığım sepetin hepsi eridi. beş bin dolarlık bir sepet yapmıştım. Bu beş bin dolarlık sepet sekiz yüz dolara kadar düştü. Niye? Arkadaşlar proje kendini geliştiremiyor. Projenin sahibi kendi tokenlarını satıyor. Proje seed round'da, yani yatırımcılara sattığı tokenları yatırımcılar satıyor. Hani hiç gözünün yaşına bile bakmıyorlar. Senin elinde bir adet token varsa adamın elinde bir milyon adet vardır. Ve sen bundan umut bekleyip yükselmesini bekliyorsun. Böyle bir şey olması hani artık günümüzde imkansız.
Peki benim buradan size tavsiye edebileceğim şeyler neler? Zarar etmemek için ne yapmanız gerekiyor? Bu piyasadan karlı bir şekilde çıkmanız için neler yapmanız gerekiyor? Bunun hakkında biraz konuşalım. İki hafta önce B N B ağındaki coinler bayağı bir hype'daydı. Mesela meme coinler tabii ki çok riskli varlıklardır. Hemen yükselip hemen düşebilir. Ama biz bundan birkaç hafta önce hala bu düşüş olayları konuşulmadan önce B N B ekosistemindeki Poly ve P U B coin'ini bulmuştuk. Oradan takipçilerimiz yirmi otuz iki civarında kar elde etmişlerdi. Biz bunları önce özel grubumuzda paylaşıyoruz. Daha sonra Twitter'dan size açık bir şekilde paylaşıyoruz ki bizi oradan da takip etmeyi unutmayın. Biz buradan mesela yüz dolarlık alıyorsak yirmi x yaparsa iki bin dolar, hemen hemen bunun yarısını ya da yarısından biraz daha fazlasını gerçek hayata yani bankaya doğru çekiyoruz. Bizim bankaya çekmemiz önemli çünkü ne kadar gerçek hayata para aktarırsak o kadar bizler için daha iyi arkadaşlar. Diyelim ki siz kripto para piyasasında açgözlülük yapıyorsunuz, daha fazla kazanayım diyorsunuz ama o elinizdeki iki bin doları iki gün sonra ya da yarım saat sonra da kaybedebiliyorsunuz. Bir tane meme coin'e girmenize bakar sizin. Bir tane yanlış bir kaldıraçlı işlem açmanıza bakar sizin. Bu parayı eğer kazandığınız zaman dışarıya çekin. Mesela diyelim ki hayal ettiğiniz bir tane motor mu var? O istediğiniz motoru alın ya da arabanız mı var? O arabanız için parayı dışarıya çıkarın ve biriktirin. Bir telefon mu almak istiyorsunuz? Bilgisayar mı almak istiyorsunuz? Lütfen ama lütfen kar elde ettiğiniz sürece paranızı dışarıya çekin. Bakın size bu videoda beş yıllık tecrübeme karşılık verebileceğim en iyi tavsiye budur. Paranızı dışarıya çekin. Paranızı kripto para piyasasından çekmediğiniz sürece arkadaşlar kazanabilirsiniz ama sonunuz çok büyük bir zararla biter. Yani benim yaşadığım tecrübelerden bunu anlayabilirsiniz. Günün sonunda açgözlülük yaparsanız paranız kalmıyor. Piyasa sizi eliyor, otomatikmen eliyor. Çünkü artık beyniniz o şeyi kaldırmıyor arkadaşlar. Beyniniz çalışmıyor. Eyvallah yüz doları iki bin dolar yaptın, iki bin doları on bin dolar yaptın ama beyin o, artık o kadar yoruluyor ki on bin doları daha da fazla katlamaya gidemiyorsun. Ama dışarıya çekip istediğin bir şey aldığın zaman, elle tutulur bir şey aldığın zaman öyle hoşuna gidiyor ki oğlum bak ben bugün on gram altın aldım mesela. Dünya kadar para. Ben bugün yeni bir tane iPhone aldım. Dünya kadar para. Anlatabiliyor muyum? Yarın öbür gün siz batsanız bile gidip iPhone'unuzu satabilirsiniz. Mesela tekrardan piyasa para sokmak istiyorsanız altınlarınızı satabilirsiniz. Yine bir risk denemek istiyorsanız bir şeyler yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi siz bu piyasadan kazanmak istiyorsanız arkadaşlar önünüze çıkan fırsatları değerlendireceksiniz. Mesela aklınıza yatan bir proje varsa o projeyi değerlendirirsiniz, kar elde edersiniz ve paranızı dışarı çıkarırsınız. Ben bir ara kredi kartına asılmıştım, tamam mı? Hep kredi kartından alışveriş yapıyordum. Düşük kaldıraçla işlem açıyordum. yüz iki yüz dolar mı kazanıyordum? Gidiyordum elli dolarını çekiyordum. Kartımın borcunu veriyordum ve kartı en iyi şekilde döndürüyordum. Hem harcıyordum kendime hem de borcumu zamanında ödüyordum. Bu benim için daha da iyi oldu. Benim beş yıllık boyunca tecrübem böyle arkadaşlar. Siz paranızı dışarıya çıkardığınız zaman kripto para piyasasında kazanç sağlamış olursunuz.
Eyvallah, zararlar da vardır, düşüşler de göreceğiz ama illaki günün birinde biz bir kazanç sağlayacağız ve bu kazancı dışarıya çıkarmayı da unutmayacağız. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda daha güzel içeriklerle geleceğim size ve gerçekten burada nasıl kazanabiliriz onun hakkında biraz konuşuruz. Ayrıca son zamanlarda özelden çok fazla arkadaşımız bize soruyor. Aile grubumuza katılmak isteyenler var. Hemen aşağıda açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca bizim diğer sosyal medya hesaplarımız da var. Analiz kanallarımız var. Twitter hesabımız da var. Oradaki fırsatları önceden sizlere duyuruyoruz. Orayı da takip etmeyi, kanala abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.